A B projelerini yönetmek sadece iyi bilim yapmak değildir. Aynı zamanda güçlü bir ekip kurmak, ortaklarla uyum içinde çalışmak ve hibe sözleşmesindeki tüm yükümlülüklere uymak anlamına gelir. Avrupa Araştırma Yürütme Ajansı, R E A, proje yöneticileri ve araştırmacılar için on basit ama etkili ipucu paylaştı. bir. A B proje görevlinizle sürekli iletişimde olun. Sorularınız, fikirleriniz, başarılarınız, her biri bu iletişimin bir parçası olmalı. iki. Ortaklarınızla güçlü bir işbirliği kurun. Başarılı bir proje, iyi bir ekip uyumuyla başlar. üç. Farklı becerilere sahip güçlü bir ekip kurun. dört. Araçları ve kaynakları iyi tanıyın. beş. Yükümlülüklerinizi tam olarak anlayın. Unutmayın, güçlü bir yönetim bilmekle başlar. altı. Riskleri önceden tahmin edin ve konsorsiyum anlaşmanızı netleştirin. yedi. Toplantılara iyi hazırlanın. Proje başlangıç toplantıları yalnızca formaliteler değil, başarı yolunun ilk adımlarıdır. sekiz. Denetime her zaman hazır olun. dokuz. Sonuçlarınızı paylaşın, yaygınlaştırın ve ticarileştirin. on. Raporlarınızı zamanında sunun. Zamanında yapılan her raporlama güçlü bir proje geçmişi oluşturur. A B projelerinde başarı, yalnızca bilimsel sonuçlarla değil, etkili yönetimle de ölçülür. Bu on altın kuralı uygulayarak projenizin başarısını garanti altına alın.